Merhaba çocuklar. Bugün çözmüş olduğumuz denemenin soru çözümünü yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Look at the chart below and answer the question. Tabloya bak ve soruyu cevapla demiş. Çocuklar, bu tarz sorularda tabloyu iyi okumak önemli. Şuradaki tiklere veya çarpılara iyi bakın. İsimleri ve resimleri iyi kontrol edin. Which of the following is correct according to the chart? Tabloya göre hangisi doğrudur demiş. Şimdi bakalım. Alex prefers watching cartoons to documentaries. Alex çizgi film izlemeyi belgesel izlemeye tercih eder diyor. Öyle mi? Burada çarpı var. Belgeselde ise gördüğünüz gibi çocuklar tik var. Olmuyor. B'ye baktığımızda Greg prefers watching reality shows to sports programs. Yukarıya baktığımızda gene olmuyor çocuklar. D'ye bakalım. Julia prefers all types of programs. Julia tüm programları tercih ettiğini söylemiş. Fakat görüyorsunuz burada da çarpı var. Buranın da tik olması lazım bunun doğru olabilmesi için. C şıkkına baktığımızda ise Diana and Julia prefers documentaries to sports programs demiş. Diana ve Julia belgeseli spor programlarına tercih ediyor. Gördüğünüz gibi Diana burada, Julia burada. İkisinde de belgeselde tik var. Fakat sporlarda çarpı var. Okay, number two. Andy, Barbara, Craig and Donna want to join a summer camp. Bu kişiler çocuklar yaz kampına katılmak istiyorlar. Andy likes team sports. Andy takım sporlarını seviyor. Barbara is interested in winter sports. Barbara kış sporlarını seviyor. Craig loves indoor activities. Craig içeride yapılan etkinliklerden hoşlanıyor. Daha çok kapalı mekanlardan. Donna enjoys being in nature. Donna doğada olmayı seviyor. Bundan keyif alıyor. Who can join trekking summer camp according to the information above? Yukarıdaki bilgiye göre kim trekking? Trekking neydi?
Doğada yürüyüş. Kim buna dağda, doğada yürüyüş demek. Kim trekking, yaz kampına katılabilir? Yukarıya baktığımızda Donna enjoys being in nature. Donna doğada olmayı sever, bundan keyif alır dediği için şu kısımda çocuklar. O yüzden cevabım D şıkkı olacak. Susan prepared a poster about World Wildlife Day. Şimdi çocuklar, böyle bir poster var. Which of the following slogan is not suitable for the poster above? Burada bazı sloganlar var. Hangisi uygun değildir postere? Bakalım. Don't hunt animals. Uyuyor mu? Uyuyor tabii ki. Save natural habitat. Doğal yaşam alanlarını koruyalım. C'ye baktığınızda harm wild animals demiş. Bu hayvanlara zarar vermek, harm zarar, zarar vermek. Don't wear fur, kürk giymeyin. Hayvanlara, vahşi hayvanlara zarar verelim şeklinde C şıkkı çocuklar yukarıdaki postere uymuyor. World Wildlife Day. Dünya Vahşi Yaşam Günü için hazırlanmış bir posterden bahsediliyor. In this text, there is no information about Katie's personality, physical appearance, hobbies, relatives. Hi, my name is Jane. Katie is my best friend. We get on well with each other. Biz iyi anlaşıyoruz. She is honest and generous. Dürüst ve cömert olduğundan bahsetmiş. She smiles all the time and looks happy. Her zaman gülüyor ve mutlu gözüküyor. She likes watching movies and listening to music in her free time. Boş zamanında film izlemeyi ve müzik dinlemeyi, seviyor. She has got long blonde hair. Uzun sarı saçları var and green eyes. Yeşil gözleri var. I love her very much demiş. Hangi bilgi yok? Personality, kişilik, physical appearance, dış görünüş var mı? Var. Hobbies var mı? Var yukarıda. Çocuklar, relatives, akrabalar demiş. Bununla ilgili bir bilgi olmadığı için cevabımız D şıkkı olacak.
Which of the following is correct according to the table above? Yukarıdaki tabloya göre hangisi doğru demiş. Şimdi teker teker gidelim gene. Brian loves playing badminton. Brian badminton'ı seviyor demiş fakat burada never. Hiç, yani hiç oynamaz şeklinde. Never, bu olmuyor. C şıkkına baktığımızda Emma usually goes ice skating. Emma'nın genellikle buz patenine gittiğini söylüyor fakat haftada bir kez demiş. John hates playing basketball. John burada basketbol oynamaktan nefret eder demiş fakat haftada 3 kez oynuyor. B'ye baktığımızda ise çocuklar doğru cevabımız B şıkkı olacak. Debra always rides a bicycle in her free time. Boş zamanlarında her zaman bisiklet sürer demiş. Zaten burada da every day yazıyor. Her gün bisiklet sürdüğünü burada da belirtmiş olmuş. Okay. <clears throat> Number 6. Which of the following question does not Rose ask Tim? Hangi soruyu Rose sormuyor Tim'e? Bakalım. Hey Tim, when was Nikola Tesla born? Buraya direkt uyuyor zaten. Ne zaman doğdu? He was born in 1876, 1876'da doğdu. What did he invent? Ne icat etti? He invented electric motor. Bunu da söylemiş. Ne icat ettiğini, elektrik motor icat ettiğini söylüyor. C şıkkına bakalım. Did he have any children? Hiç çocuğu var mıydı? No, he didn't get married. Evlenmedi demiş. Ama did he win any awards? Hiç ödülü var mı? Hiç kazandı mı ödül? Bununla ilgili bir soru yok çocuklar. Yukarıda öyle bir sorumuz yok. Rose'un sorduğu. Cevabımız D şıkkı yani. Number 7. Jane is talking about her favorite TV program. Read the text below and answer the question. I always watch my favorite TV program. In this program, bu programda people try to answer the questions and win prizes. İnsanlar sorulara cevap vermeye çalışıyor ve ödül kazanıyor. I think this program is very informative. Çok bilgilendirici bir program olduğunu düşünüyorum demiş. Burada yarışmadan bahsettiği için çocuklar hangisi olacak? Which option shows the Jane's favorite TV program? Cevabım A şıkkı olacak. A'da gördüğünüz gibi yarışma var.
Which option shows the Grace favorite sport? Hi, my name's Grace. I'm a student at secondary school. Ortaokulda öğrenciyim. I love doing sports very much. Spor yapmayı çok seviyorum. Okuldan sonra, after school, I meet my friends. Arkadaşlarımla buluşuyorum. And I do my favorite sport. Favori sporumu yapıyorum. You need a helmet, knee pads and skates for this sport. Bu spor için kaska, dizliklere, diz koruyucularına ve patene ihtiyacım var demiş. Cevabım çocuklar gördüğünüz gibi Ankara olacak. Read the information below and answer the question. Which of the following is not correct according to the information above? Şimdi yukarıda zürafa hakkında bilgiler var. Bu bilgilere bakacağız. Aşağıdaki şıklara da bakıp doğru olmayanı bulacağız. Not correct. Okay. Bakıyoruz. Habitat Africa. Eat leaves and plants. Yaprak ve bitki yiyormuş. Lifetime 20 years. Size 4-6 meters demiş. Boyutundan da bahsetmiş. They can live up to 20 years. 20 yıla kadar yaşayabiliyorlar. Doğru mu? Lifetime yaşam süresi doğru. 20 yıl. We can see them in Africa. Afrika'da görebiliyoruz demiş. Evet. They can grow up to 6 meters. 6 metreye kadar büyüyebiliyorlar. Doğru. Size kısmında bu da yazıyor çocuklar. 4-6 metre uzunluğuna kadar erişebiliyorlar. Fakat they are carnivores. Carnivores demiş. Carnivore etçil demek. Böyle bir bilgi uymuyor çocuklar. Cevabımız B şıkkı. And our last question. Jessica, what kind of TV programs do you prefer watching? Bill, hangi tür TV programlarını izlemeyi seviyorsun? Daha doğrusu tercih ediyorsun demiş. I prefer watching series to cartoons. I prefer watching series to cartoons. Dizileri çizgi filmlere tercih ediyorum. Yani dizileri tercih ediyor. Why do you prefer them? Neden onu tercih ediyorsun? Onları tercih ediyorsun. Çünkü which of the following does not complete the conversation? Hangisiyle tamamlanamaz çocuklar? Bakalım hangisi tamamlayamıyor?
I think they are very interesting. Neden tercih ediyorsun? Çünkü çok ilginç buluyor. Bu olabilir mi? Olabilir. I think they are funnier. Daha komik olduğunu düşünüyor. Olabilir. D şıkkına baktığımızda I think they are more exciting. Daha heyecan verici olduğunu, daha heyecanlı olduğunu düşünüyor. Olabilir. C şıkkına baktığımızda ama I think they are too boring. Neden tercih ediyorsun? Çünkü onlar çok sıkıcı demiş. Cevabım C şıkkı olacak çocuklar. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.